Merhaba sevgili öğrencilerim, Sosyal Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıflarda birinci ünitemize başlıyoruz. Birinci konumuz sosyal rollerin zaman içerisindeki değişimini inceler. Biliyorsunuz beşinci sınıfta da roller konusunu işlemiştiniz. Rollerin rol nedir? Rollerin kazandırdıkları sorumluluklar, görevler nelerdir? Bunlara bakmıştınız. Yine bunlara değineceğiz. Kavramlar olarak rol. İnsanlar hayatları boyunca içinde bulundukları grup ve kurumlarda çeşitli roller üstlenirler. Doğru mu? Evet doğru. Mesela şu anda e, bir eğitim kurumunda yer almaktasınız. Orada öğrencisiniz, evde çocuksunuz ya da bir kulüpteyseniz kulüp üyesisiniz. Hatta aynı anda birden fazla role sahip olabiliriz. Az önce söylediğim gibi kişi ailede çocuk, okulda öğrenci, oyun grubunda oyuncu, toplu taşımada yolcu, markette müşteri gibi roller bulunabilir. Bireyler içinde bulundukları rollerle birlikte kendilerinden beklenen davranışlar da tabii ki değişmektedir. Örnek olarak bir öğretmenden beklenen davranış nedir? Çocuklarına dersleri, öğrencilerine dersleri iyi anlatmaktır. Ya da doktor bir anneden evde annelik yapması beklenirken hastanede hastalarını tedavi etmesi, trafikte sürücü olarak trafik kurallarına uyması beklenir. Yani her meslekten e, beklenen davranışlar vardır. Mesleki roller vardır. Önemli olan içinde bulunduğumuz role uygun davranışlarda bulunmak. Yani bu sorumluluklarımızı yerine getirmek. Farklı rollerin davranışlarını birbirlerine karıştırmamak gerekiyor. Evet, inceleyelim. Bu fotoğrafta çocuğum, anne ve babamın oğlu. Ablamlarımın kardeşiyim. Bakın doğduğumuz anda sahip olduğumuz roller vardır. Çocuk, evlat, torun gibi. Tabii yaşımız ilerledikçe rollerimiz de değişmektedir. İçinde bulunduğumuz gruplarda değişince, kurumlarda değişince rollerimiz de değişiyor. Buna bağlı olarak da sorumluluklarımız da değişmekte. Anne ve babama yardım etmek, onların sevgilerine layık olmak, ablamlarımı örnek alıp onlardan iyi şeyler öğrenmek benden beklenen davranışlardır. Ben de bir çocuk olarak sorumluluklarımı yerine getirmeye çalıştım. Okulda öğrenci ve arkadaş rolündeyim. İşte okul kurallarına uymak, derslere zamanında girmek, ödevlerimi yapmak gibi beklenen davranışlar vardır okulda. Meslek hayatım başladı. Babam bana oğlum hangi işi yaparsan yap, işin hakkını vererek yap derdi. Mesleğim öğretmenlik olduğu için bu söz daha da bir anlam kazanmıştı. Çünkü insan yetiştirmenin sorumluluğunu üzerimde hissediyordum. Ben de iyi bir öğretmen olmak için çaba gösterdim. Burada mesleğe uygun davranışlar sergilemek gerekiyor. Hangi meslek olursa olsun o sorumlulukları yerine getirmek gerekmekte.
Çocuğum oldu, baba rolündeyim. Bir baba olarak çocuğuma örnek davranışlar sergilemenin, onun beslenme, sevgi, eğitim, sağlık gibi temel ihtiyaçlarını karşılamanın görevim olduğunun bilincindeyim. Evet, meslek hayatında öğretmenlikten yöneticilik rolüne geçtim. Yöneticinin getirdiği bir takım davranışları edinmem gerektiğini farkındayım. Rolümün, rolüm değişince doğal olarak da bakın sorumluluklarım da değişti demiş. Şimdi neyi gördük biz? Çocukluktan itibaren yaş ilerledikçe rollerin değiştiğini, roller değiştikçe sorumlulukların da değiştiğini görmüş olduk. Demek ki rollerimiz zaman içerisinde değişmektedir. Evet, burada bir etkinlik var. Ortaokul altıncı sınıf öğrencisi olan Mustafa sabah yatağından kalktı, yüzünü yıkadı, yatağını düzeltti. Annesi, babası, babaannesi ve küçük kardeşiyle kahvaltısını yaptıktan sonra okul servisine binip okula gitti. Derse başladı. Okulun Çevre Koruma Kulübü'nün faaliyetlerine üye olarak katıldı. Okuldan eve, okul servisine dönen Mustafa arkadaşları dışarıda oyun oynamak için annesinden izin istedi. Ona izin veren annesi gelirken ekmek almasını söyledi. Arkadaşlarıyla oynadığı maçta kalecilik yapan Mustafa marketten ekmek alıp eve döndü. Bakın burada birden fazla rolü olduğunu görebiliyoruz, değil mi? Öğrenci rolü var, evlat, çocuk rolü var. Markete gittiği, gitmesini söylemiş. Burada bir müşteri rolü var. Kalecilik rolü var. Bakın birden fazla rolümüz olabilmektedir. Evet sevgili öğrenciler, birinci konumuzun, birinci ünitemizin birinci konusunu bitirdik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.